Merhaba arkadaşlar. Bugün Nevra kostüm partisine hazırlanıyor. Oley! Ne olmak istiyorsun? Prenses mi? Seni prenses mi yapalım? Tamam o zaman şimdi ben böyle elimi çıtlattığımda sen kıyafetini giymiş olacaksın, tamam mı? Bekle. Bir, iki, üç. Prenses kıyafeti. Nevra, ne kadar güzel elbisen. Bir arkanı döner misin bakalım? Kurdaleye bak. Çok tatlı Nevra, çok güzel oldun. Şimdi geç bakalım. Sıra saçını yapmakta. Önce saçını yapalım, sonra makyajını yapacağız, tamam mı? Ama makyajı tek seferliğine yapacağız. Başka istemek yok. Anlaştık mı? Tamam, bekle o zaman, hemen saçını yapalım. Evet, prenses aynamızı da getirdik. Çok güzel. Şimdi saçımızı yapalım. Gel bakalım, tokanı açalım önce. Dümdüz zaten. O yüzden hiç düzleştirmemize falan gerek yok. Hemen tokalarını takabiliriz. Nevracığım, aynadan bakabilirsin sen de. Nasıl, güzel olmuş mu?
Evet.
Şimdi tokanı takacağım. Bekle bakalım.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Merhaba arkadaşlar tekrardan. Bakayım bir saçlarına. Nevra, o kadar güzelsin ki bayılıyorum sana. Şimdi saçımızı da tamamladığımıza göre makyaj yapacağız. Bu Nevra'nın değil, benim farım tabii ki, değil mi Nevra? O senin değil. Tamam, şimdi tek seferlik Nevra'ya makyaj yapacağız. Çocukların normalde makyaj yapmaması gerekiyor. Ama bu bir parti olduğu için tek seferliğine yapabiliriz. Tamam mı anneciğim? Tamam. Nevra, bir şey unuttuk. Şans bilekliğin Nevra. Onu unuttuk. Gel getir kolunu. Şans bilekliğini takmamız lazım. Öbür, öbür, öbür. Hı. Aferin sana. Çok güzel oldu. Bak. Tokanla bilekliğin aynı renkler. Şimdi makyaj yapacağız. Ver bakalım bana. Önce gözüne mi yapalım? Tamam, bırak onu. Şimdi önce hmm, kıyafetine uygun olsun. Şundan biraz gözüne yapalım. <laughs> Bak bakalım. Kapat gözünü. Öyle değil, öyle değil. Sıkmadan. Sıkma gözünü. Hah. Hah. Kız bir dur. <laughs> Meraklı seni. Nevra, bence başka bir far getirelim. Biraz belli olsun. Dur, pembe getirelim, tamam mı? Bekle beni.
Der.
Evet, pembeyi getirdim. Sen mi yapacaksın kendine?
Evet.
Hadi yap bakalım o zaman. Kapağını kırdın. Seni bücür. Yap. Yap bakalım. Al bakalım pembeden. Kendisi yapmak istedi. Onunla değil, bununla yapabilirsin.
Pembe.
Dikkat et, gözüne batırma.
O pembe mi?
Evet, o pembe. Ondan sürebilirsin. Tamam, yeter. Şimdi sür bakalım gözüne. <laughs> Kapat gözünü. <laughs> Ay Nevra, çok tatlısın biliyor musun? <laughs> Yiyeceğim seni. <laughs> Oldu mu? Öbürüne de yap bakalım.
Ya ne kadar beceriklisin sen. Kimden öğrendin böyle makyaj yapmayı? Ha?
Tedem.
Dededen mi? <laughs> Teyzesi senden öğrenmiş, duydun mu? Tamam yeter bence, öbürüne de sür biraz.
Tamam.
Hayır, şu pembeden yine al. Birazcık diğer gözüne de sür. Öbür gözüne, öbür sol gözüne. Heh. Tamam. Bir bakabilir miyim gözlerine? Yaklaşalım. Hayır, gözünü öyle yapmana gerek yok. Üstüne bakacağız zaten. Kapat gözünü. <gasps> Nevra çok parlıyor. Çok güzel olmuş. Bir tane de ben sana sürebilir miyim?
Hayır.
Hadi bir tane <laughs> ben sana süreyim. Gel, kapat gözünü.
Bakayım mı?
Bak bak. Kapat gözünü, ben sana süreceğim. Kapat. Hı, bekle. Şimdi biraz da buna bekle. Kapat. Tamam, bir bakayım, kapat gözlerini. Bana bak. Bakayım Nevra. Nevra bakabilir miyim bir? Kapat gözünü. <gasps> Çok güzel oldun. Tamam, şimdi ruj süreceğiz. Bekle bakalım. Sen ruj sürmeyi biliyor musun?
Ben süreceğim. Evet.
E hadi sür bakalım nasıl süreceksin. Dikkat et koltuğa sürme. <laughs> Her şeyi biliyorsun. Nevra onun ucunu açmamışız. Bakayım. Dur bakayım bir dakika. Bakalım. Aa evet, ucu yok bunun. Dur ucunu açalım, bekle. Ucunu açtık, şimdi sürebilirsin ama çok dikkat et, tamam mı? Gözüne gelmesin. Bakayım nasıl sürdün. Bir de böyle yap. <laughs> Her şeyi beceriyorsun sen ya. Çok tatlısın. Bakayım sana, bakayım. Ay ne kadar güzel oldu. Ne kadar güzel dudakların var. Dur bakalım bir tane de ben süreyim şöyle. Şöyle yapalım bir saniye. Nevracığım. Hı, bir dakika. Bir dakika. <laughs> Nevra çok güzel oldu. Şimdi allık süreceğiz Nevra. Bekle.
Hı?
Allıklarımızı da sürelim. Dur bakalım. Evet, şöyle biraz bundan. Gülümse böyle. Hı, bak bakalım bana. Bekle. <laughs>
Nasıl ben de
Gel bir de öbürüne yapalım. Dön bakalım bana.
<laughs> Ne kadar mutlu oluyorsun. Bakabilir miyim sana? <gasps> Nevra ne kadar güzel oldun. Anneciğim çok tatlı oldun biliyor musun? Tamam, makyajımız bitti. Şimdi bakalım Nevra nasıl oldu? Yine mi süreceksin? Hadi son kez sür. Meraklısın ya, çok meraklısın bunlara. <laughs> Anneciğim tamam, çok sürdün o gözüne. <gasps> Pes pembe oldu Nevra. Öbür gözüne de sür bari. Kapat gözünü. <laughs> Nevra. Ya çok komik. Çok güzel oldun Nevra. Şöyle bakalım mı sana bir aynadan? Aa, ne kadar güzel. Öyle yapmana gerek yok. Hayır. Üstüne sürüyorsun zaten annem. Tamam. Şimdi kalkar mısın sana bakalım? Ama yeter bu kadar çok makyaj güzel bir şey değil ki. Anneciğim. Hadi kalk bir bakalım sana. Nevra. <laughs> Ama yeter bebeğim. <laughs> Kızım yeter ama. Nevra koltuğa sürdün. Anneciğim ne yaptın? Eyvah. Tamam dur silelim orayı. Tamam hadi son kez yeter. Hadi bakalım. Allah ne yaptı şuraya bakın. Nevra ama kırdın farımı da kırdın olmaz ki. Bekle yavaş tamam. Yavaş bekle. Şöyle koyalım oraya basma. Son kez al bakalım. Ah, Nevra <laughs> lütfen yavaş. Tamam son kez hadi bir kere. Tamam hadi bakalım yap. Tamam. <laughs> Çok sürdü. Nasıl temizleyeceğiz? Çok güzel oldu Nevra. Tam bir prenses oldun biliyor musun? Gel şöyle bir bakayım makyajına da hala devam ediyor Nevra makyaj yapmaya bu arada. Evet her yerin pembe olmuş. Kamerada çok belli olmuyor ama Nevra pes pembe olmuş. Hala devam ediyorsun. Tamam sen makyaj yapmaya devam et. O zaman bize bir bay bay der misin? <laughs> Hadi bize bir bay bay de. Arkadaşlar Nevra şimdi partiye gidecek. Kostüm partisi yapıyoruz. Prenses oldu Nevra. Bir daha bakalım sana. Hala devam ediyor. Evet çok güzel oldun. Farın ve rujun çok güzel. Tokan ve bilekliğin de harika. Zaten kıyafetin muazzam. Sen bir harikasın tamam mı? Çok güzelsin.
Bunu yemeden aldık.
<laughs> Evet onu A V M'den aldık. Hadi bize bir bay bay yap. Hoşça kal.